Her gün elimize aldığımız o basit sabun kalıbı var ya, aslında onun arkasında binlerce yıllık bir tarih, kimyasal keşifler ve hatta pazarlama dehaları yattığını hiç düşündünüz mü? Hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sabunun o inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim, antik tıp, sanayi devrimi ve günümüz pazarlama dünyası. Ne alaka, değil mi? Ama bu üç devasa konuyu birbirine bağlayan gizli bir kahraman var. Ve cevap muhtemelen sandığınızdan çok daha basit. Evet, cevap sabun. O her gün kullandığımız, belki de hiç önemsemediğimiz basit nesne. İşte şimdi bu mütevazi temizlik aracının medeniyetin gidişatını nasıl değiştirdiğini görmek için zamanda bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Ve ilk durağımız antik çağlar. Bakın, sabunun hikayesi öyle pırıl pırıl banyolarda falan başlamıyor. Hayır hayır, daha çok şifacıların kazanlarında, zanaatkarların atölyelerinde, hatta neredeyse tamamen kazara başlıyor.
İşin sırrı aslında basit bir kimyada, saponifikasyon yani sabunlaşma. Şöyle düşünün, yağlarla mesela odun külünden elde edilen bir maddeyi karıştırıyorsunuz ve ortaya bambaşka yepyeni bir şey çıkıyor. Adeta bir simya gibi, değil mi? İşte her şeyi başlatan şey tam olarak bu reaksiyondu.
Kanıtların bizi götürdüğü yere bir bakın. Neredeyse 5000 yıl öncesi, Babil'den Mısır'a. O zamanlar bu sadece temizlik için değildi tabii. Tekstil işlemek, yaraları tedavi etmek, yani o dönem için gerçekten hayati bir teknolojiden bahsediyoruz.
Yani burası çok önemli, altını çizelim. Binlerce yıl boyunca kimse hadi bir duş alayım da temizleneyim diye sabun kullanmıyordu. Sabun, yünleri temizlemek için endüstriyel bir malzemeydi ya da tıbbi bir merhemdi. O alıştığımız köpük ve temizlik hissi var ya, aslında tamamen bir tesadüf, güzel bir yan üründü.
Şimdi zamanda hızlı bir sıçrama yapalım ve Orta Çağ'a gelelim. Bu dönemde sabun artık sadece pratik bir araç olmaktan çıkıp ustalık gerektiren bir sanata dönüşüyor. Hatta öyle ki bazı sabunlar kelimenin tam anlamıyla ağırlığınca altına satılıyordu. İşte bu zanaatkarlığın zirvelerinden biri, Halep sabunu. Şu tabloya bir baksanıza. Her bir detay ürünü daha değerli kılmak için düşünülmüş. Özellikle o 9 aylık kürleme süreci. Tıpkı yıllanmış iyi bir şarap gibi bu bekleyiş sabunu cilde daha nazik, daha etkili ve tabii ki çok daha pahalı yapıyordu.
Ve bu ustalık bütün Akdeniz'e yayılıyor. Her bölge kendi imzasını taşıyan sabunlar üretiyor. Artık sabun sadece sabun değil. Halep mi kullanıyorsun, Kastilya mı? Bu sizin sosyal statünüzü, zevkinizi gösteren bir statü sembolüydü.
Ve şimdi hikayenin kırılma noktasına, yani 19. yüzyıla geldik.
Tam bu dönemde yaşanan üç büyük gelişme, adeta mükemmel bir fırtına yaratarak sabunu bir lüksten her evin vazgeçilmez bir ihtiyacına dönüştürdü. İşte devrimi ateşleyen üçlü bu. Bir yanda bilim insanları sabunun sırrını çözüyor. Diğer yanda sanayiciler ana hammaddeyi kitlesel ve ucuza üretmenin yolunu buluyor ve en önemlisi tıp dünyası temizlenmek zorundasınız diyor. Bilim, üretim ve talep hepsi aynı anda bir araya geldi. İşte bu cümle her şeyi değiştiriyor. Mikrop teorisiyle birlikte insanlar etraflarının gözle göremedikleri düşmanlarla dolu olduğunu anlıyor. Temizlik artık iyi görünmek için yapılan bir şey değil, hayatta kalmak için verilen bir mücadele haline geliyor. Artık sahne hazırdı, sabun herkesin ulaşabileceği bir silahtı ama bu silahı herkesin eline nasıl verecektiniz? İşte burada bir malzeme daha gerekiyordu, pazarlama. Düşünün, fabrikalarınız harıl harıl çalışıyor, tonlarca sabun üretiyorsunuz. Ama bir sorun var. Yüzyıllardır zenginlerin kullandığı bir ürünü sıradan insanlara bunu her gün kullanmalısınız diye nasıl satarsınız? İşte tam bu noktada sahneye bir pazarlama dehası çıkıyor. William Hesketh Lever. Ona sabunun Napolyon'u demeleri hiç de boşuna değil. Çünkü Lever bir ürün satmakla bir fikir satmak arasındaki o devasa farkı herkesten önce anlayan kişiydi. Lever'in formülüne bir bakın. O sadece köpüren bir kalıp satmıyordu. Göz alıcı ambalajlar, durdurak bilmeyen reklamlar ve en önemlisi temizliğin neredeyse ahlaki bir görev, modern olmanın bir şartı gibi pazarladı. Bu teknikler size de günümüzden çok tanıdık gelmiyor mu? Çünkü modern pazarlamanın temelleri tam olarak o an atılıyordu.
İşte Lever'ın asıl başarısı buydu. İnsanların hijyenle olan kültürel bağını sonsuza dek değiştirdi. Artık temizlik bir angarya değil, ulaşılması gereken bir idealdi.
Ama sabunun bu yaklaşık 4000 yıllık muhteşem saltanatı bir türlü üstesinden gelemediği temel bir kimyasal sorunla yüzleşmek üzereydi.
Evet, madem sabun bu kadar harikaydı, neden bugün banyolarımızda onlarca farklı temizlik ürünü var? Cevap aslında hepimizin yaşadığı bir sorunda, musluklarımızdan akan suyun ta kendisinde gizli.
İşte büyük karşılaşma, sabun ve deterjan. Doğal sabun, sert sudaki kalsiyum gibi minerallerle karşılaştığında o sinir bozucu, yapışkan kalıntıyı bırakır. Deterjanlar ise laboratuvarda özel olarak tasarlanmış sentetik askerler gibidir. Görevleri basittir. Sudaki mineralleri görmezden gelip sadece kire odaklanmak. İşte bu buluş, sabunun binlerce yıldır aşamadığı o sert su duvarını yıkan şey oldu. Deterjanlar temizlik endüstrisini adeta ele geçirdi ve o geleneksel doğal sabunu on yıllar boyunca rafların arkasına itti.
Ama görünen o ki hikaye burada bitmiyor. Günümüzde insanlar sentetiklerden uzaklaşıp daha doğal, daha basit ürünler aradıkça o binlerce yıllık zanaat, yani geleneksel sabunculuk adeta bir rönesans yaşıyor. Peki siz ne dersiniz? Neredeyse 5000 yıllık bu destanın bir sonraki bölümünde ne olacak?